Ben geldim, kalk ne olur, ne olur kalk, ben yapamam yavrunu yalnız büyütemem ne olur. Kalk ne olur beni duy, ne olur yalvarıyorum sana, ben yavrunu yalnız büyütemem. O sana ben yalnız büyütemem. <laughs> Ne olur sesimi duy da kalk ne olur yalvarıyorum. <laughs> Ben lokantayı işletemem yalnız sensiz, sen olmadan ben yapamam. Kimsem yok, bir yavrunla beni nasıl güvendin de gittin yavrunu bana nasıl? Ben nasıl dayanırım bu acıya, borçları nasıl <laughs> Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Bir de kimsesiz diye, arkası yok diye dövdüler diyorlar. <laughs> Kimsesizin kimsesi Allah'tır ya Rabbim, sen büyüksün ya Rabbi, eşimin karınıyım ya Rabbi. <laughs> Kimsesizin kimsesi sensin Allah'ım, yardım et bize ya Rabbim, kaldım yavrumuna ne olur Allah'ım.
Eve geldi akşamleyin, biraz saçmaladı. Ben de uykusu var belledim. Uykum var, uyuyacağım dedi. Başım ağrıyor dedi. Yattı. Ölüp gömdükten sonra duydum ben böyle kafasına vurup da travma yaşatıp aklını oynattıklarını bilmiyordum. Kahvede kahveciyle 9 kişiymiş. 2 masa, 4 masa bir şey. Bu mapise giren eşime vuranın kuzenleri, akrabası 4 kişi onlar. 4 kişi de işte bu muhtar, lokantacı, öbürü neymiş? 8 kişiymiş. Bir de kahveci 9 kişiymiş. Ondan sonra bunlar dövmüşler. İfade şey, birisi diyor şişeyle vurmuş kafasına. Şişe diyorlar. Biri diyor çekyata yatırdı. Biri diyor ki ayıktırırken gördüm. Hepsi çelişkili ifade veriyorlar. Ondan sonra şişeyle vurdu diyorlar. Yani tam bir şey de net bilmiyorum yani. Şişeyle diyorlar. O kuzenleri de varmıştı. Dördü bir olmuşlar herhalde. Tam net bilmiyorum. Yalnız biri hapise girdi. Erol Karadağ diye şahıs.
Kesinlikle zaten ben sonradan çevrenin dedikoduları yani duyumlarımla yaşadığım örtüştüğü için savcıya gittim. Hani ben kesinlikle bilmiyordum, kesinlikle. Zaten bilsem niye tekrar gömdüreyim, niye tekrar otopsiye çıkarttırayım, götürttüreyim, olay yerini çağırttırayım. Yani öyle bir şey olur mu? Bilsem zaten hastanede doktor da bir şey demedi bana. Darp, murp hiçbir şey demedi. Sadece kalp krizi dedi. Dedim tansiyonu vardı, bir de kut hastalığı vardı dedim. Savcıya gittim. Ondan sonra bu ifadeleri alındı. Ondan sonra şey dediler, sözlü tartışma dediler. Sonra olay yeri gelip darp deyince hoca, doktor. Ondan sonra savcı toplayın hepsi gelsin demiş. Utanmadan bir de para teklif ediyorlar bana. Ben 26 sene onun ekmeğini yedim. Nasıl kanını koyayım yerde? Borcu murcu var yani, hani bunun borcu var, şeyi var, parayla susturuk musturuk diyorlar da. Kimsesizin kimsesi Allah var. Beni duyan büyüklerimiz var. Onlar inşallah yardımcı olur. Kim bu dünyada aç kalmış, susuz kalmış, herkese Rabbim bir sebep vermiş yani. Ben buradan Cumhurbaşkanımıza da sesleniyorum. O da yardımcı olsun. Müge Anlı'ya sesleniyorum. O da yardımcı olsun. Ben onu çok seviyordum. Mezarı açma kararı aldı. İşte ondan sonra geldiler. Beni çağırdı 5 gün sonra tekrar, Allah kimseye yaşatmasın. 5 gün eşini gömüyorsun tekrar çıkartıyor. Hiçbir şey yoktu. Yüzünde sadece hafif morartı vardı. Savcı bu senin eşin mi dedi. Ben de dedim ki evet eşim. Sonra olay yeri doktorunu çağırdı. Sol tarafını çevirin dedi. Çevirdi, baktı. Bu darp dedi. Öyle deyince savcı yükleyin cenaze arabasına dedi. Götürdüler işte, imza aldılar bizde karakoldan çıkarttığına dair. Götürdüler. Ön rapor gelince sayın savcımız toplayın hepsini tekrar ifadeye demiş. İfadede önce sözlü tartışma diyordu. Şimdi de ittim diyormuş. Bizim avukatımız da diyor ki bu itme değil diyor. Bu diyor 4 kişinin işi diyor. Şişe lafı dolaşıyor diyor. Şişeyle vurmuşlar büyük ihtimal diyor. Kafasına tramvayı ondan yaşatmışlar diyor. Ön raporu da sol kulağında morluk olan yerinde 12 santim çatlak. Yan tarafında çatlak, arkada çatlak. Yani 3-4 yerinden çatlak. Bacaklarında darp, kollarında darp. Yani ön rapor böyle. Daha ikinci asıl raporda yılbaşından sonra gelir tahminim. Bir de diyormuş ki bunun bu kadar canı hafif olduğunu bilmiyorum. Bu ne demek ya, Allah'a her kişi aynı ölçüde can değeri veriyor. Bu benim hafif demek ne demek? Hafif olduğunu bilmiyordum diyormuş bir de ya. Her kişi olayı kapatmış, dövmüşler, her şeyi yapmışlar. Bir de çevreye yok doğru değil, şöyle değil, böyle değil diye çevreyi de susturmaya çalışıyorlar. Olayı resmen yani kümürdiye getiriyor ya. İt ölüsü hesabına getiriyorlar.
Babam öldü orada.
Babamın bunu kim yaptıysa cezasız kalmasını istemiyorum. Adalet yerini bulsun.
Mekanın cennet olsun. Allah Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Hakkım helal olsun.